Çantamı şöyle attım. Bu şekilde gidiyoruz.
Madam, you are look for your map, Dalawella Turtle Beach.
Vallahi bir karambole geldi. İlk defa çantam için para verdim. Şöyle. Çok sinirlerim bozuldu. Ne demek ya? Şuraya attığım çantaya para veriyorum. Tuk tukla giderdim ki. O kadar uzak bir mesafe değil. Çok sinir oldum. Gidelim. İnanılmaz derecede sinir oldum. Çok kısa bir yol geldim. Böyle 15 dakika ya var ya yok. 20 dakika diyelim hadi. Normalde burada böyle max ben 40 dakikalık yola 70 rupi, 60 rupi falan verdim. Otobüsler uygun. Neyse bindim otobüse. Adam demesin mi? Çantaya da para istiyorum. Neden? 360 rupi istiyordu. Neden ben çantama para veriyorum falan filan mızmızlandım birazcık. Sonra 260 rupi aldı. Her türlü aldı onu benden. Çok sinir oldum o yüzden. Ne bağırıyorsun dayı? Yani 260 rupi çok bir şey değil ama neden alıyorsun? Bir de otobüs bomboş. Büyük ihtimal zaten o yüzden aldı. Benim karşıya geçmem lazım. Ah, çok sıcak. Good morning. Biz yine de halkımızı selamlayalım. Hani Sri Lanka böyle bir yer değil. Çıkıyor böyle işte bazı çürük yumurtalar. Neden yumurta? Neyse. Birkaç adım attıktan sonra villaya geliyorum. Şöyleli gidiyorum. Şöyle komple benim burası. Böyle. Oda. Bu da ben.
Ben şimdi geldim odaya yerleştim. Böyle bir ana yol üzerinde denize çok yakın. Güzel. Beğendim. Şöyle ki elektrikler yok. Garip bir şekilde. Her gittiğim yerde bir falso var ya. Yani anlamadım neden kesik olduğunu. Çok sıcak dedi, ondan dolayı dedi. Saat 1'de gelecekmiş. Ben de şimdi böyle markete gidiyorum. Yürüme mesafesinde market varmış. Gideyim bir şeyler alayım bari. Sonrasına bakacağız. Acil internete ihtiyacım var. Şu işlerimi halledeyim. Ona göre yol çizeceğim ben de. Bakalım yarın ne yapacağız? Burada mı kalacağım? Colombo'ya mı geçeceğim? Kandy'ye mi geçeceğim? İnanın ben de bilmiyorum. Şu an ihtiyacım olan şey internet. Gerçekten internete ihtiyacım var. Ben şimdi vizem yaklaşık 5 gün sonra bitiyor. 30 günlük almıştım. Vizemi uzatmaya karar verdim. 60 güne uzatabiliyormuşum. Artı 60 gün daha kalabiliyormuşum. Ama şöyle ki ben online işlem yapmayı tercih ettim. Colombo'ya uzak olduğum için mail attım. Mail atıyorsunuz. Size geri dönüş mail atıyorlar. Attıktan sonra bir ücret talebinde bulunuyorlar. O ücreti yatırıyorsunuz. 60 günlük vizeyi alıyorsunuz. Tabii online'da birazcık bu işler yavaş ilerliyor. Bana henüz mail gelmedi. 3 gün içerisinde eğer gelmezse bir sorun var demektir. Bugün pazar, yarın pazartesi, 3. gün artık. Yarın sabah gelmezse istikametim Colombo olacak. Colombo'ya gitmek zorunda kalacağım ve Colombo'ya çok uzağım ben ya. Ya burada bir gün daha kalıp eşyalarım kalacak. Colombo'ya gideceğim, geleceğim. Ona göre bir yol çizeceğim. Ya da bir planım daha var. Burada bir gün kalacağım, toparlanacağım. Her şeyimi alacağım, Colombo'ya gideceğim. Vizemi halledeceğim. Oradan Kandy'ye geçeceğim. Ve ben artık Kandy'ye geçmek istiyorum. Elle'ye geçmek istiyorum. Böyle bir sıkıntımız var işte. En olmayacak şey de deniz çok güzel bu arada. Denize gireceğim. Yani en kötü ihtimal 5 gün sonra gider bilet alırım. Basar giderim. Ne yapayım? Beni siz kaybedersiniz. Ne güzel geziyorum işte. Neyse halledeceğiz ya. Denizi göstereyim. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Neyse şu olaylar bir düzelsin de halledeceğim hepsini. Hepsini çözeceğim. Sıkıntı yok.
Biz neleri neleri hallettik. Bunu mu halledemeyeceğim? Vize dediğin şey nedir ya? Aman. Bugün denize girmeyecektim ama yok ya, gireceğim. O kadar girilecek bir deniz ki. Okyanus ki. Girelim. Ben buranın yerel parasıyla hareket ettiğim için çok geliyor bana. İlk haftamı saymıyorum, cahiliyet dönemi. Şu an ben hostel fiyatına 2 kişilik oda kapatıyorum. Çift gezdiğini düşünsene. Kişi başı yani 130 TL. Ve şunu fark ettim. Ya kimse çalışmıyor mu burada? Yani genel geçim kaynakları otel sanırım. Otel dediğim şeyler ev. Evlerinin böyle bir kısmını kiralıyorlar. Buraları işletiyorlar. Ya çok çok diplerde olan yerlerde atıyorum alt katta kendi yaşıyor aile. Üst katı kiralıyor. Yani ben hayatımda bu kadar konaklama imkanı olan bir yer görmedim. Haritaya sadece gidip şey yazar mısınız? Sri Lanka'ya tıklayın. Sadece ne bileyim otel yazın, hostel yazın. Yazın bir şeyler. Yani inanılmaz derecede konaklama yerleri göreceksiniz. Böyle dip dibe bir sürü. Her bütçeye göre konaklama var. Yani imkansız burada kalıyor. Ben günübirlik hareket ediyorum. Normalde anlık hareket ederseniz yani bir yerleri bulmanız çok zor. Ben burada atıyorum bir günlük kiraladım burayı. Belki bir gün daha tutarım burada. Ya da başka bir yer bulurum. Ya böyle anlık reaksiyon alabiliyorum. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Yani böyle güzel yanları var. O yüzden gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Buraya geliş maliyetli oluyor uçak biletleri. Yani hatta aktarma yaparsanız o bile uyguna gelir ki. Yani ben 2 aktarma yaptım. Bugün denize girmeyecektim ama yok ya, gireceğim. Gerçekten. O kadar girilecek bir deniz ki. Okyanus ki. Girelim. Ya bu arada mesafesi birazcık varmış ya. Bakın artık. Ya bir de saçma salak turlar kullanmayın ya. Ona vereceğiniz parayı ne bileyim gidin başka bir şey yapın. Ne yaparsanız yapın da başka bir şey yapın. Şu turlara yani ulaşamayacağınız şeylere verin şu paraları. Yani buraya ulaşabilirsiniz. Böyle yerlere yani seyahat etmek ulaşılmayacak bir şey değil. Atıyorum ulaşamayacağım şey ne benim? Safari. Safari yapmak istiyorum. Birazcık tuzlu geldi bana. Bir vize parası ya. Mesela bunu ben Turla yapmak zorundayım. Hadi tek başıma ben girdim, hayvan göreceğim, fil göreceğim, bilmem ne. Yok böyle şeyler. Mecbur turlara katılmak zorundasın. Ne bileyim. Yani yola çıkmak için bir insan niye tur kullanır ki ya? Hayretler ediyorum gerçekten. Yok mu senin ayağın, bacağın, kolun? Yürüyemiyor musun? Binemiyor musun? Hadi benim gibi böyle yürüme ya da ne bileyim otobüs seyahati yapma. Tuk tuk çevir buradan. Dondurmacı. Ben mesela otobüse bindim. Ya sen tuk tuka bin. Anladın mı? Kendi özel aracın. Yani bakmayın o kadar kötü değil. Küçük ama gayet de hızlı gidiyorlar. Ya da bir üst versiyonları var. Normal araba da kiralayabiliyorsunuz. Her şey var. Yani gitmek isteyene, çıkmak isteyene her şey var. Yeter ki isteyin. Bahaneleri bir kenara bırakın ve yola çıkın. Çok konuştuk be. Neyse. Önemli olan ne biliyor musunuz? Cebinizde paranız olsun. Yani öyle bileklik satarak geziyorum. 0 TL ile geziyorum. Bunlar garanti şeyler değil. Cebinizde paranız varsa, kendinizi garantiye aldıysanız yani işte o zaman okey. Ya bunu yapanlar da var. Eleştirmiyorum. Yapılabilir. Özellikle kadınlar için. Kendimizi garantiye almamız lazım ki rahat gezelim, güvenilir gezelim. Adamlar burada çeviriyor beni. Yok ben seni ücretsiz götürürüm. Yok bilmem ne. Sürekli böyle şeyler. Sanki biz yok yani kazanamıyoruz. Biz başaramıyoruz gibi algılanıyor. Böyle. Çok da şey yapmamak lazım. Mısır almaya karar verdim. Alışveriş yaptım. Gelirken de mısırcı gördüm. Haşlanmış mısır aldım. Buna ben 100 rupi verdim. Yani 13 TL falan. Üzerine tuz istedim. Soğuk bir suya attı. Tuzlu suymuş o. Bakın bunu çok mantıklı. Türkiye'de de yapın bunu. Ben şimdi bunu gömdüm. Ben buna 100 rupi verdim. Yani yaklaşık 13 TL, 14 TL gibi bir fiyatı var. Ben bunu aldım. Buradaki halk nasıl alıyor? Yani 100 rupi, şöyle düşünün, 100 rupi ise 100 TL'ye mısır alıyorsunuz. Yani burada asgari ücret 30 bin rupi. Oradan siz hesap edin.
Yani normal mi bunu düşünmem? Hani olay şey değil, aa burası çok ucuz. Gelin görün gezin. Türk lirası şöyle değerli böyle değerli değil. Ben bunu düşünmüyorum. Ben buradaki halk nasıl başarıyor hayatta kalmayı? Başaramıyor işte. Buna rağmen şöyle söyleyeyim size. 3 sene önce 1 rupi 20 TL'ydi. Şu anda baktığımızda 1 rupi 7.23 TL gibi. Turizmle ülkeye döviz sokarak bir şekilde toparlanmış. Ama yine de sıkıntılar var. Çöp yok mesela. Ben sabahtan beri şunu elimde taşıyorum. Böyle yol kenarlarına atıyorlar. Ve şöyle bir güzellik var arkasında. Buranın suyu çok değişik. Yani şunu yapmaktan neden zevk alıyorum? Böyle çukur açıp içine su koymaktan. Çok ilginç bir şey mesela. Neden? Buranın denizini çok sevmedim. Çok dalgalı ve taşlar var şöyle şöyle. Yeni otel böyle. Çok güzel değil mi? Şöyle ortak alan var. Akşam burada takılıyorlardır bence. Deniz de şu kadar falan yakınlıkta. Çok iyi. Ya ben burayı 1500-1600 rupiye tuttum. Çok iyi. Gerçekten. Günaydın. Size kötü bir haberim var. Vize maili gelmedi. O yüzden tutuştum. Bizde de durumlar böyle. Bir öyle bir böyle. Bu da işin cilveli kısmı. Şimdi Galle tarafına gidiyorum. Bir gün daha bekleyeceğim. Oradan Colombo'ya birebir gideceğim. Falan filan. Neyse. Gidiyoruz işte ya. Gergoyuz bugün birazcık. Otobüse bineceğim. No no thank you. Taksi dediydi. Te Allah'ım ya. Gerginiz zaten. Şimdi birazcık sürünmece. Haydi bay. Sakiniz. Sakin oluyoruz. Dayının biri geldi yanıma. Pazarlık yapıyor. Motorla beni götürecekmiş de gideceğim yere. Ve ne kadar istiyor biliyor musunuz? 20 dolar. Vallahi çıldıracağım ha. Para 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 diye. Diyorum yok. Yani şöyle bir çantayla gezen bir insanın parasının olma ihtimali ne kadar yüksek?